İngiltere ve dünyadan gelişmeler. altı Temmuz iki bin yirmi üç. GIKDER Haber Bülteni. İsrail güçlerinin işgal altındaki Cenin kentine düzenlediği baskın ve saldırılar Londra'da protesto edildi. İsrail Büyükelçiliği önünde düzenlenen gösteriye yüzlerce kişi katıldı. Burada konuşan İskoçya Ulusal Partisi'nin İngiltere Parlamentosu'ndaki milletvekili Tommy Sheppard, işgal edilen yerleri İsrail'e bağlamak için yasal kılıf uydurmaya çalışıyorlar. İngiltere ne yapıyor? İki devletli çözümü savunurken hiçbir şey yapmıyorlar. Lanetlemek yerine İsrail yöneticileri kırmızı halılarla karşılıyorlar diye konuştu. Parlamentoda kamu kurumlarının İsrail'i boykot etmesini engellemeyi öngören tasarının görüşüldüğünü de hatırlatan Sheppard, bu tasarının geçmemesi için çalışmaya devam edeceğiz dedi. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, perakendecilerin gerekenin üzerinde yüksek fiyat uygulamasına gittiklerini söyleyerek, ürünlere yüksek fiyat uygulayan perakendecilerle mücadele edilmesi enflasyonun azaltılmasına yardımcı olacaktır dedi. Bailey, enflasyon çok yüksek. Bizim fiyatların yıllık yüzde ikiden fazla yükselmemesi yönünde bir hedefimiz var ama şu anda enflasyon yüzde sekizin üzerinde seyrediyor değerlendirmesinde bulundu. İngiltere Kralı üçüncü Charles, İskoçya'ya düzenlediği ziyaret sırasında monarşi karşıtlarının hedefi oldu. Charles dün Edinburgh'daki Saint Giles Katedrali'ne gittiği sırada yol kenarında toplanan ve ellerinde benim kralım değil yazılı dövizler taşıyan monarşi karşıtları tarafından protesto edildi. Protestolar sırasında güvenlik bariyerini aşmaya çalıştıkları iddiasıyla iki kişi gözaltına alındı. İngiltere hükümeti ile Alman biyoteknoloji firması BioNTech arasında yeni kanser aşısı denemeleri için anlaşma imzalandı. Başbakanlık Ofisi on numaradan yapılan açıklamada İngiliz hükümeti ile BioNTech'in iki bin otuza kadar on bin hasta üzerinde yeni kanser aşısı denemeleri için anlaşma imza attıkları duyuruldu. Açıklamada kişiselleştirilmiş kanser aşısı denemelerine katılma seçeneği sunulacak kanser hastalarından bir veri tabanı oluşturulacağı belirtilerek çalışmanın erken ve geç evre kanserli hastalara yardımcı olmayı amaçlayacağı, başarılı olması durumundaysa kanser aşılarının standart tedavinin bir parçası haline gelebileceği duyuruldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.